Hele bakın kim gelmiş. Eşref gelmiş, tek gelmiş. Kalabalık mı? Umurunda değil. O gelince zaten kalabalık gider. Hele bakın kim gelmiş. Eşref gelmiş, tek gelmiş. Tek gelmiş, teke tek gelmiş. Markete bile girse kasiyer “abi fiş ister misin?” diye sormaz. Çünkü o zaten hesabı kapatmaya gelmiştir. Hele bakın kim gelmiş. Eşref gelmiş, tek gelmiş. Tek gelmiş, teke tek gelmiş. Kahvesini bile iki kişilik içmez. Çünkü Eşref tek kendine bile rakipmiş. Ve unutmayın, bazıları gelir sohbet eder. Ama Eşref tek gelir, sahneyi susturur. Hele bakın kim gelmiş. Eşref gelmiş, tek gelmiş. Tek gelmiş, teke tek gelmiş. Ben geldim, sahne bitti.